İnşallah milli muharip uçağımızı iki bin yirmi üçe kadar Türk semalarında uçurmuş olacağız. Tasarım için gerekli yetkilendirmeler verildi. Füze savunma sanayi konusunda milli kapasiteyi artırıcı her türlü tedbir alınacak. Türkiye kendi savunması için neye ihtiyaç hissediyorsa kendi mühendisleri, kendi sermayesi, kendi emeği, en önemlisi kendi iradesiyle hayata geçirecek. Bundan kimsenin şüphesi olmamalıdır. Bu çerçevede çok önemli bir e, atılım, tabiri caizse paradigmayı, oyunu, akış seyrini değiştirecek önemli bir kararı almamız gerekiyordu. Bu da milli bölgesel uçak yapımı. Daha önce e, Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde ilk sunumlar Bakanlar Kurulu'na yapılmıştı. Son aylarda bu çalışmalara hız verdik. Burada önemli olan hem bir geçiş aşamasıyla süreyi kısaltmak ve bir an önce sertifikasyonu olan, güvenilirliği olan bir model üzerinde yoğunlaşmak, onunla yola çıkmak, süreyi bu anlamda kısa sürede geçip, çünkü sertifikasyon son derece önemli bir gereklilik, yine üzücü bir şekilde hatırlatmak isterim. Ee, Nuri Demirağ'ın uçağı o dönemin uluslararası sertifikasyonda A kategorisinde sertifikasyonda almış bir uçaktı. Ama durduruldu. Durduranların hem Türkiye ülke içinde hem de ülke dışında bağlantıları vardı. Şimdi bu anlamda güvenilirliği yüksek, test edilmiş bir model olan Dornier üç yüz yirmi sekiz ve altı yüz yirmi sekiz ile yapılan anlaşma ve bütün telif haklarının alınması sonrasında bu sertifikasyon da dahil bütün bu süreçler kısa sürede tamamlanacak ve inşallah iki bin on dokuzda ilk Dornier üç yüz yirmi sekiz modeli etrafında yapılan ilk uçak uçuşa e, geçecek. iki bin yirmi üçte sipariş edilen elli uçak üretime geçecek. Yine altı yüz yirmi sekiz modeliyle de iki bin yirmide tasarım tamamlanıp iki bin yirmi üçte uçuş gerçekleşecek ve bununla birlikte yüzde yüz Türk tasarımı milli bölgesel uçağımız ile milli muharip uçağımız birlikte inşallah Türk semalarında uçmuş olacak. Bu konu, bunu şimdi hep beraber bu güzel anı e, yaşayabilmek için
Uçabiliyoruz. Ya da Mardin'den Van'a, Bolu'dan Gaziantep'e, Mersin'den Sinop'a, Denizli'den Kayseri'ye, Hakkari'den Hatay'a, hatta tarihsel, kültürel, ekonomik bağlarımızın olduğu başka şehirlere, Bursa'dan Üsküp'e ya da Priştina'ya, Trabzon'dan Tiflis'e, Erzincan'dan Tebriz'e, Diyarbakır'dan Erbil'e, Sivas'tan Tiran'a.
Büyük kentlerle sınırlı uçuş noktalarını artık Türkiye'nin her köşesine taşıyoruz. Yeni uçaklarımızın en büyük özelliklerinden biri olan çapraz uçuşlarla istediğiniz her yer, istediğiniz yakınlığa kavuşuyor. Şehirler arası çapraz uçuşlar başlıyor, kısa mesafelerde uçmak kolaylaşıyor. Ülkemizin milli uçak yolculuğu T R J üç yüz yirmi sekiz ile başlıyor. Kendi uçağımızı üretme yolunda ilk adımımız T R J üç yüz yirmi sekiz artık Türkiye'de. Her yönüyle Türk mühendislerince modernize edilerek gökyüzüyle buluşturulacak T R J üç yüz yirmi sekiz çok amaçlı kullanım özellikleriyle üretime hazır. Gelecekteki tamamı Türk yapımı uçağımızı üretebilmemizde önemli bir basamak olan T R J üç yüz yirmi sekiz, bir uçak yapımında tasarım, prototip, kalite ve sertifikasyondan üretime kadar gerekli olan on dört yıllık süreyi altı yıl gibi kısa bir süreye indirgemeyi sağlıyor. Böylece milli uçak projemiz çok daha rahatlıkla gerçeğe dönüşüyor. Ve işte gurur kaynağımız. Tepeden tırnağa Türk, milli ilk uçağımız T R J altı yüz yirmi sekiz. yüzde yüz Türk mühendisliğiyle üretilecek en son teknoloji harikası. Havacılığı bambaşka boyutlara taşıyacak, gökyüzüne başarının imzasını atarken dünyada büyük yankı uyandıracak yepyeni bir isim. T R J altı yüz yirmi sekiz, yetmiş kişi kapasitesiyle havacılığı bambaşka bir boyuta taşıyor ve hava yolu taşımacılığını tıpkı kara ve deniz yolu kadar pratik hale getiriyor. En son teknolojinin kullanılacağı milli uçaklarımız kısa pistlere ve uygun olmayan zeminlere iniş kalkış yapabilecek. Milli uçaklarımızın özel yapısı ve kapasite imkanlarıyla yolcu uçağı haricinde ambulans uçak, deniz karakol uçağı, V I P, askeri nakliye uçağı ya da özel görevler için kullanılabilmesi hedefleniyor.
Kısa mesafeli iç hat uçuşlarında büyük uçaklara göre tam dolu olarak uçabilme imkanıyla maliyet avantajları sağlayacak milli uçağımız, ülkemiz havayolu sistemini değiştirmenin yanı sıra dünyaya pazarlanacak. Ülkemiz prestij kazanırken ekonomimiz kalkınacak. Yerli üretim uçaklarımız Türkiye ve dünya havacılık sektörünün lider oyuncularından biri olmak için emin adımlarla ilerliyor. O gökyüzünde bir Türk. Her şeyde en iyi olmayı aklına koyan Türk milletinin en yeni başarısı. O göklerdeki milli çağın başlangıç noktası.